Evet, şimdi de Mehmet Bey, Mehmet Güven Beyefendi'yi davet etmek istiyoruz.
Yürekleri sevgi, dostluk, kardeşlik duygularıyla bütünleşen sevgili kardeşlerim, dostlarım, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün çok önemli bir gün. Günümüzden günümüze kadar, Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne kadar ülkemizde bağımsızlık mücadelesi veren tüm şehitlerimizi sevgiyle anıyorum. Evet, gündemde kalan bir şiirimi yorumlamak istiyorum. Aslında bunu e, cumartesi günü okumak istiyorum ama içimden geldi hocam. Biz neden üşüdük Çetin? Ah be Çetin, kederli günlerimde kader arkadaşım, gerçekçi Çetin. Biz tan yeri ağrırken çehresi kararmış, hüzünlü bulutlara mum yapmıştık. Bir vücut, bir gövde ve bir baş, aynı ses. Aydınlıklara ulaşmak için karanlıklara koştuk. Bazen bir köy kıraathanesinde, bazen Gündoğdu meydanında, zaman zaman çocuğu vurulmuş anaların yanında yarınları kutladık. Ah be Çetin, sırdaş Çetin, kardeş Çetin, bundan böyle korkulu düşler görüyorum galiba. Hani sen o karabasanları hiç sevmezdin dostum. Tüm değerler törpülendi, yok edildi, kokuştu. Etik kurallar meyhane masalarında, Kurtlar Vadisi'ni oynadılar Çetin. Hani biz Anadolu'yduk, Anadolu kokuyorduk. Kalemler buharlaştı, neden yok olduk? Sen Bodrum meyhanelerinde Mussolini kokan, o cede ellere, rujlu dudaklara baş kaldırırdın. Bana Mustafa Kemal'leri, Mareşal Tito'ları, Vietnam'dan Ho Chi Minh'i anlatın derdin. Mazlumun yüreğine su serperdin. Biz incir ağacına, eve gömecine, memleket hasretine şiirler yazarken sen hep göz bebeklerinde gülümserdin. Paslanmış falangalara mıhladılar gülen yüzleri. Ateşsiz yandık, güneşsiz kavrulduk, Temmuz'da üşüdük.
Bak Anadolu'nun kuytu karanlıklarında yorgun bir çınar. Bu çınar vasiyet sahibini arar. Bu çınar kalemine susamıştır. Yanar, yanar, yanar. Yarınlara boy vermiş koskoca cüssesinde, sararmış yapraklarda Kuvayi Milliye destanı var. Biz Anadolu'yduk, Anadolu kokuyorduk. Neden üşüdük Çetin? Kalemler buharlaştı, değerlerim kokuştu. Galiba kara kara düş görüyorum Çetin. Galiba kara kara düş görüyorum Çetin. Biz neden üşüdük Çetin? Biz neden üşüdük Çetin?